Hafta sonu sıcak havanın etkisinden uzaklaşmak isteyen vatandaşlar Gölcük Tabiat Parkı ve Abant Milli Parkı'nda yoğunluk oluşturdu. Hava sıcaklığının 33 derece ölçüldüğü kentte vatandaşlar doğayla iç içe vakit geçirdi. Kent merkezine yaklaşık 13 kilometre uzaklıktaki Gölcük Tabiat Parkı'na gelenler göl çevresinde yürüyüş ve piknik yaptı.
Mangal sezonu açıldı. Zonguldak Ereğli'den geldik. Çok mutlu olduk burada mangal sezonunun açılmasına. Güzel bir yer, doğası güzel.
Bisiklet ve golf araçlarıyla manzara eşliğinde turlayan ziyaretçiler hatıra fotoğrafı da çektirmeyi ihmal etmedi. Vatandaşlar Abant Milli Parkı'nda da yoğunluğa neden oldu. Abant'ı tercih eden vatandaşlar göl çevresinde gezinti yaparak balık tuttu. Bazı vatandaşlar ise göl çevresinde bulunan piknik alanlarında aileleriyle vakit geçirdi. Bolu Valiliği tarafından Mayıs ayında orman yangınlarıyla mücadele kapsamında başlatılan mangal yakma yasağının 15 Eylül itibariyle sona ermesine fırsat bilen vatandaşlar piknik yapmanın keyfini çıkardı.
Herkese hayırlı uğurlu olsun diye dileklerimi iletiyorum.